Evet arkadaşlar, bir Çin motoru fakat Çin'in kaliteli motorlarından bir tanesi bu. Mur -Cell HR5020B. Şimdi bir ceviz ağacı keseceğiz.
Odunluk.
Odunluk. Evet, hemen şurada. Büyük bir, iri bir ceviz. Yağını, benzini koyup. Bu arada Mur -Cell yorumlarını okudum. Alan herkes memnunmuş bu motordan. Sık arıza vermiyormuş arkadaşlar. 7 yıldan beri anahtar vurmadım diyenler var.
Aynen abi, biz de oldu bayağı.
Bu motor herhalde 7-8 senelik.
Hı hı.
Daha öyle büyük bir arıza vermedi.
Bizde bayağı oldu ya. Çok oldu.
Arkadaşlar bir Stihl veya Husqvarna olamaz ama kendi çapında bence gayet kullanışlı bir motor.
Aynen abi, bayağı başarılı.
Bir evin işini rahatlıkla görecek bir motor. Hani orman kesimlerine gelir mi profesyonel şekilde gelmez ama bir evin işinde, hatta 2-3 evin işinde yapar. Rahatlıkla yapar.
Yapar abi, biz atölyede kullanıyoruz onu.
Evet.
Çok yoğun kullanmasak da yıllardır çok şükür bizim işimizi görüyor.
Ceviz de cevizmiş ha.
Evet, bayağı.
Kuru herhalde.
Kuru sayılır.
Şunlar ahşaplık arkadaşlar. Bunlar parçaları.
Bu onun parçası değil abi. Bu geçen sene gelmişti. Bir işe yaramaz.
Aynen. Yok yok, yani ceviz parçası olarak söyledim.
He, evet.
Bir işe yaramaz. Sesi fena değil ha. Güzel.
Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar. Çin motorlu testere Mürsel'i de göstermiş olduk. Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Başka bir videoda görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Kalanını hızlarda halledeceğiz. Odunup doğrayacağız.